Sosyal sorumluluk hissetmek gerekir. Sosyal sorumluluğun önemine eminim hepimiz katılırız. Ama uygulamaya, yani bir şeyler yapmaya gelince ya zamanımız olmaz ya da benzeri mazeretlerin arkasına sığınırız. Yeşil Doğa Derneği de Aksaray, Nevşehir, Niğde ve Kırşehir illerinin Gazeteciler Cemiyeti başkanlarının yaptıkları bir toplantıda Orta Anadolu bölgesi nasıl kalkınabilir diye konularla istişare edilerek alınan bir kararın ardından kurulmuş bir sivil toplum örgütüdür. Unutmayalım ki temelinde yine basın mensupları vardır. Yeşil Doğa Derneği çevre gönüllülerinin samimi desteğiyle bölgede etkin rol üstlenmeyi başarmıştır. Öncelikle doğaya katkı konusunda bu yıl Orman Teşkilatı'nın gayretiyle iki yüz bin fidanın toprakla buluşması hepimizin sevinci olmuştur. O yüzden gazeteci arkadaşlarımızın, gazeteci arkadaşlarımız en çok sizlere güveniyoruz. Hem kültürel, hem ekonomik, hem vizyon yönünden bu yöreye katacağınız o kadar çok şeyler var ki en başta bölgenin tanıtılması için yaptığınız haberlerle gönüllü tanıtım elçimiz oluyorsunuz. Şimdi sizlere Yeşil Doğa olarak hayal ettiğimiz Ortaşehir projesine bir empati yapmanızı diliyorum. Ve gerçekleşmesi için sizlerin de tavsiyelerinize her zaman için açığız. Biz bir iki arkadaşla beraber bölgede Yunus Emre etkinlikleri çerçevesinde bu projeyi anlatmaya çalışıyoruz ve çok güzel de sonuçlar aldığımızı düşünüyorum. Otoban üzerinde kurulmuş bir şehir, Ortaşehir diye düşünüyoruz. Bunun aktaralım bir tane. Ak- Aksaray'dan Nevşehir'e giden yol ile otobanın kesiştiği Alayhan mevkisidir burası. Bunun bir parçasını Nevşehir'e veriyoruz, bir parçasını Niğde'ye veriyoruz, bir parçasını Aksaray'a veriyoruz, bir parçasını Kırşehir'e veriyoruz. Ve bu bölgede ihya edilmesi gereken bazı unsurlar var. Devam edelim. Birincisi, en önem verdiğimiz konulardan birisi Turizm Kongre ve Fuar Merkezi'nin o bölgede açılması. Bakın, emit türü fuarlar genelde İstanbul, İzmir ve Antalya'da kurulmaktadır. Oysa biz Orta Anadolu bölgesinin, Kapadokya yöresinin çok büyük olduğunu söyleriz değil mi? Ama maalesef bir fuar merkezinin burada olmaması çok büyük eksiklik. İşte bu noktada Ortaşehir'de böyle bir turizm kongre ve fuar merkezinin kurulması bütün dünyadaki tur firmalarının buraya gelmesi anlamına gelecektir. Bunu biz dört tane vilayetin cemiyet başkanlarıyla karar verdik ve bunu savunuyoruz. İki